Ah nerelerden geldi, nerelere bak şimdi. Ah ne çok cefa çekti İhsan Bey'le zevcesi. Manzaralı geniş bir kat, biraz huzur, biraz rahat, cepte biraz para da şart işte sana. Tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat.
Şu pazar günlerinden oldum olası hiç haz etmedim ben. Ya ben bu pazar günlerini hiç sevmiyorum. Şu pazar denen gün var ya, pazar denen gün en nefret ettiğim gün.
İhsan, sen bu pazar günlerini pek sevmiyorsun galiba.
Vallahi doğru bildin sultanım.
Aa, bilirsin hislerim kuvvetlidir. Niye sevmiyorsun bakayım sen bu pazar gününü?
Ya dükkanlar kapalı, yapacak hiçbir şey yok. Sıkıntıdan patlıyorum evde.
Ay ya biliyorsun Yorgo pazar günleri kiliseye gidiyor. Önceden söyleseydin rica ederdik, seni de götürürdü.
Sen dalga mı geçiyorsun Sevinç? Yorgo ile kiliseye değil bakkala bile gitmem ben. Hem neden pazar gidiyorlar bunlar kiliseye?
Yorgo'nun dediğine göre onların inancında Tanrı kainatı 6 günde yaratmış. 7. günü de yani pazar günü dinlenmiş. Bence bundan bir ders çıkarsan iyi olur.
Dinlenir tabii. Kiliseler tıkır tıkır işliyor nasılsa. Benim dükkanlar kapalı.
Ay sakin ol İhsan, gel otur şuraya, şu magazin dergilerine bir bak. Bak, Müslüm Baba'nın son konserinde gene jilet vakası. Sen gel, seversin sen.
Vay Müslüm babam benim be. Evet, sevmek güzel şeydir. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var. Olmadı. Tabii ya.
Bak işe yaradı işte.
Ben şu Beşiktaş'taki dükkanın arka duvarını yıkarsam içeri bir makine daha sokarım.
İşi düşünmeden 2 dakika duramaz mısın sen? Bak dışarıdaki insanlara ne güzel geziyorlar, eğleniyorlar. Ve senin için de kıyafetlerini kirletiyorlar.
Dalga geçme Sevinç. Kimsenin kıyafet falan kirlettiği yok bu havada. Yağmur bile yağmıyor.
Çok haklısın İhsan. Şu güzelim tatil gününde havaya bak. Pırıl pırıl güneş açmış.
İyi günler Sevinç Hanım. Size yeni doğmuş olan yeğenimi getirdim.
Ne iyi ettiniz İrfan Bey? Nerede?
Erzincan'da.
Getirdim dediniz ama.
Ha? Fotoğrafını Sevinç Hanım, fotoğrafını. İhsan Bey iyi günler, ne kadar güzel bir hava var dışarıda, öyle değil mi?
Berbat.
Ah, bugün iyi değiliz galiba.
Biz değil o.
İyi o zaman, iyi ki getirmişim resimleri. Bunlar sizi neşelendirir. İhsan Bey, bakarsınız tabii.
Sevinç, ben bir daha pazar günleri yataktan çıkmıyorum.
Bakın bakın, bu abimin yeni bebeği.
Ah, iyi de nerede?
Beşiğin içinde. Sevinç Hanım, bizim aile oldum olası genetik bakımdan biraz utangaçtır.
Biri dışında.
Bu önde durdukları tarla abinizin mi?
Evet, kendisi tarımla uğraşıyor. Bu yanında durdukları korkuluğu da yengem kendi elleriyle yaptı. Çok hamarattır, çok.
Yengen ne kadar kısa böyle ve zayıf öyle.
Yok canım, o korkuluk. Yengem bu yanda duran.
Öyle mi? Abin keşke korkulukla evlenseymiş.
Abinizin evi çok güzelmiş. Eski bir ev mi?
Tabii tabii. Padişahların av köşküymüş zamanında. Yani tarihi ta Abdülaziz'e kadar gidiyor. Ama kirayı bir zamanında ödemezlerse. <laughs> Ya bu espriyi anlamadınız galiba.
Yok yok, anladık. Sen üçümüz için de gülüyorsun nasıl olsa.
Bu Erzincan çok güzel bir yer gibi gözüküyor değil mi İhsan? İnşallah bir gün gitmek kısmet olur.
Gitmeye ne gerek var canım? İrfan bütün Erzincan'ı ayağımıza getirmiş nasılsa.
Olur mu hiç? Canlı canlı görmek çok başka olacak.
Ben ne canlı görmek istiyorum ne de Erzincanlı.
Merhaba Sevinç.
Merhaba Yorgo.
İrfan Bey burada mı? Kapısını çaldık ama kimse cevap vermedi.
Burada, içeri geçin.
Ha!
Feraye Hanım, Yorgo Bey. Yeni doğmuş yeğenimin resimlerini görmek için tam zamanında geldiniz.
Bu ne be? Resim galerisi mi burası?
Bakın bu resim.
Başka zaman baksak olmaz mı? Dışarı çıkacaktık.
Olur. Başka zaman bakarız. İyi günler.
İyi de seninle çıkacaktık.
Benimle mi?
Unuttun mu? Topkapı Sarayı'nı gezdirecektin bize.
Pazar günü için sözleşmiştik. Ha bugün pazar. Ah tabii, işe gitmedim ki, oradan aklıma gelmeliydi. Kusura bakmayın ne olursunuz, ben hemen geliyorum. Üstümü değiştirmem lazım.
Sen önce o kafayı değiştir.
<laughs>
Demek Topkapı Sarayı'na gidiyorsunuz, ne güzel.
Evet, İrfan Bey de rehberlik edecek. Bütün tarihini biliyormuş.
Hem sadece Topkapı Sarayı da değil. Sultanahmet Camii, Yerebatan Sarayı, Ayasofya.
Ayasofya değil, Ayasofya Camii.
Canım ikisi de aynı şey.
Değil efendim. Fatih Sultan Mehmet süs olsun diye mi dikti 4 tane minareyi onun tepesine?
Tamam İhsan'cığım tamam. Ayasofya Camii.
Ha şöyle.
Hadi siz de gelsenize bizimle.
Aa, çok güzel fikir. Ne dersin İhsan?
Olmaz derim.
Pazar günleri evden dışarı adımını atmaz. Bütün gün tek yaptığı oturup pazartesi için endişelenmek.
Bu tip insanları çok iyi bilirim. İhsan, sen tatilde bile dinlenemiyorsundur ha?
Ne tatili? Biz hayatımız boyunca hiç tatil yapmadık ki.
Dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Nerede? Zamanımız varken paramız yoktu. Şimdi paramız var ama ihsan zamanımız yok diyor.
Çünkü benim başında durmam gereken tam 5 tane dükkan var.
Tam tahmin ettiğim gibi. İhsan sen nesin biliyor musun? Tam bir işkolik.
Hiç de değilim. Tamam, arada bir iki kadeh atarım ama işteyken asla.
Sevinç merak etme. Yorgo ile ben de aynı sorunu yaşadık.
Sevinç seninle aynı sorunu yaşayamaz bir kere. En azından o sahura kalktığı zaman kocası horul horul uyumuyor.
O da gecenin bir vakti kocasını uyandırmak için yarım saat uğraşmak zorunda kalmıyor.
Haklısın. Bizde de aynı sorun sabah kahvaltısında olur.
İyi de ne demek bu işkolik?
İşini eve getiren adam demek. Sürekli iş düşünen, kafayı işiyle bozmuş adam. Hastalık gibidir.
O zaman zenginlere özgü bir hastalık bu. Çünkü fakirin işle ilgili tek sorunu iş bulamamak.
İhsan, senin durumunda olan bir sürü iş adamı var. Çalışmadığı zaman kendini suçlu hisseden. Eskiden ben de öyleydim.
Bunda bir kötülük yok ki.
Eğer takıntı haline gelirse var. Kafanı sürekli işe takıp kendini yıpratırsan Allah korusun kalbin dayanmayabilir, gidiverirsin.
İhsan'ı o bile durduramaz.
Biraz fazla çalışmak kimseyi öldürmez bir kere.
İhsan sen çok başarılısın. Ayrıca amacına ulaşmış durumdasın. Neden bu kadar zorluyorsun kendini? Para için mi?
Para için değil, kendimi güvende hissetmek için.
Ne zaman kendini güvende hissedeceksin?
Bankada sayamayacağım kadar çok param olduğu zaman.
İhsan, sen tam klinik bir vakasın. Hep en tepede olmak isteyen, bu yüzden de huzurlu ve rahat olmayan.
Ya, iyice zırvalamaya başladınız artık. Ben istediğim zaman huzurlu ve rahat olabilirim. Öyle bir huzurlu ve rahat olurum ki aklınız şaşar. Bak, seyret.
Aferin İhsan. Bakalım ne kadar durabileceksin öyle.
1, 2, 3.
Gördün mü bak?
Ya bu adam tepemde sayarken nasıl rahat olabilirim ben? Ben sonra kendim rahatlarım.
Bu işin tek tedavisi var. Tatile çıkmak ve her şeyi unutmak. İşte o zaman bütün işlerin sensiz de yürüdüğünü göreceksin ve için rahat edecek.
Ya tatile çıkmak isteyen kim? Benim kaçmak istediğim bir şey yok ki. İstediğim her şey var benim burada. Güzel bir ev, büyük ekran, televizyon.
Hem bizden de kurtulmuş olursun.
Bak bunu hiç düşünmemiştim.
Bak hazır yakında bayram tatili de var. Gazeteler tatil ilanlarıyla dolu. Şöyle birkaç günlüğüne yurt dışına çıkmaya ne dersin?
Vay uyanık Yorgo Efendi vay. Hepimiz tek tek yurt dışına tatile çıkacağız. Ülkeyi başıboş bırakacağız. Sonra da üzerine siz konacaksınız ha. Yemezler.
Saçmalamaya devam edersen zılgıtı yiyeceksin İhsan. Yorgo devam etsene.
Bak bak şu nasıl? Bayramda Nil'de tekne gezisi. Bizimle cennete yolculuk. Esrarengiz Mısır'da güneşlenirken Nil'in güzelliği size bütün dertlerinizi unutturacak.
Tekne tatili mi?
Hem de ne tekne. Özel garsonlar, klimalı kocaman kameralar.
Vay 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 vay. Nil'de tekne gezisi ha?
Sen askerliğini gemide yapmıştın değil mi?
Evet ama ben hareket eden bir mutfak hatırlıyorum sadece. <laughs> Geminin güvertesini topu topu 3 kez gördüm. Binerken, inerken, kusarken. O gün dedim ki kendi kendime, ben bir gün bu güverteye çıkacağım, yan gelip yatacağım.
Hem de bir sürü garson emrine amadeyken.
Ya nasıl fikir sultanım, güzel değil mi?
Gerçekten yapabilir miyiz İhsan?
Tabii yaparız. Günün birinde.
Günün birinde mi?
Hı?
Ben de çok istiyorum bir tekne tatili. Ama bayram sonrasına yetişmesi gereken çok büyük siparişler var. Ve bizim patron bayram izinlerini kaldırmış durumda. Bayramdan sonra da bir tekne tatili için çok geç olacak. Hem de zaten işler yoğunlaşacak.
Gördünüz mü kimmiş asıl işkolog?
Doğru. Bu gidişle biz de sizin gibi günün birinde çıkacağız tatile. Galiba ben de tıpkı senin gibi oldum İhsan.
Sen tıpkı benim gibi olamazsın bir kere. Ben tatile çıkmak için kimseden izin almak zorunda değilim. İstediğim zaman çıkarım.
Öyle der ama yapamaz.
Yaparım.
Yapamaz. Kendini kendisinin patronu zannediyor ama asıl patron işin ta kendisi.
Hayır benim.
Hayır değil.
Hayır benim. Benim, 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 benim. Ben zaten şimdi tatile çıkarım ben. Şu anda.
Ama çıkmayacak.
Çıkacağım.
İhsan, bu harika bir haber. Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Hazır mıyız?
Çoktan.
Hadi kalk.
Haydi. Biz Nil nehrinde her gece mehtaba çıkardık. Mehtaba çıkardık.
Sandallarımız neşe dolar.
Sen ciddi misin İhsan? Gerçekten tatile çıkacak mıyız?
Tabii çıkacağız sultanım. O Yorgo denen Rum bozuntusu görsün gününü.
Düşünsene İhsan, sen ve ben baş başa bir teknede.
Patron kimmiş anlasın o psikopos.
Nil'de mehtap.
Nasıl bozuldu ama tatile çıkacağımı söyleyince? Ha, gördün değil mi? Rezil ettim adamı, rezil. Kim demiş hayattan zevk almayı bilmiyorum diye.
İhsan, yoksa sen bu tatile sırf Yorgo'ya inat olsun diye mi çıkıyorsun?
Aa, ne alakası var sultanım? Önemli olan ikimizin mutluluğu.
Doğru söylüyorsun değil mi?
Tabii doğru söylüyorum. Senle ben baş başa. Kamerada ikimiz. Ne Başar, ne annem, ne de bir başkası.
Harika.
İkinci balayımız olacak sultanım.
Biz Nil nehrinde her gece. Ah!
Merhaba Sevinç.
Hoş geldin anne.
Hoş geldin anneciğim.
Sağ ol kızım.
Anneciğim iftara kalsanıza size kendi ellerimle dolmalar sarayım.
Ay zahmet olmasın.
Olur mu hiç? <laughs> Biz Nil nehrinde her gece.
Anne?
İhsan oruç Sevinç'in başına vurmuş galiba.
Yok. Ama sana harika bir haberimiz var.
Neymiş?
Tatile çıkıyoruz.
Ah inanmam.
İnan inan. Nil Nehri'nde tekne turu.
Ah ne kadar güzel bir düşünce.
Değil mi?
<laughs> Ah İhsan, ne zaman gidiyoruz?
Bir dakika.
Çok düşüncelisin İhsan. Yaşlı başlı annesini tatile götürmeyi akıl edecek kadar kaç vefalı evlat vardır acaba?
Hiç.
Bayramda gidiyoruz değil mi?
Anne, şu tatille ilgili benim sana söylemek istediğim bir şey var.
Anladım.
Şimdi
Tek kişilik oda yok değil mi? Bunu kafana takma. <laughs> Odamı bir başkasıyla paylaşmamın hiçbir sakıncası yok. Hem beni bilirsin, ben geçimi çok kolay bir insanımdır.
Yok anne, sen odanı hiç kimseyle paylaşmayacaksın. Çünkü...
Tek başıma kalacağım öyle mi? Ah çok düşüncelisin İhsan.
Anne, sen 2 dakika oturur musun şuraya? Sana söylemem gereken bir şey var.
Peki.
Şimdi...
Ama ben Kendimi tutamayıp ağlayacağım.
Anne yapma.
Elimde değil ki. Hayatımda ilk kez bir tekneye bineceğim. <laughs>
İlk kez mi?
Bundan 40 yıl önce bir kere az daha biniyordum. Babam bana boğaz turu arttıracak parayı da biriktirmişti.
Anne dinler misin bir dakika?
Aniden sen ateşlenince ben de sana bakmak için evde kalmak zorunda kaldım. <laughs> Bana ne söyleyecektin?
Geliyorum Sevinç.
Aa, seslendiğini duymadım.
İhsan.
Ya geliyorum dedim, ne bağırıyorsun?
Ben seni çağırmadım ki.
Biliyorum biliyorum. Annemden kurtulmaya çalışıyordum.
Ah, bak onu anlarım. İhsan. Ne kadar mutluyum anlatamam.
Sultanım, düşünüyordum da.
Neyi bir tane?
Şimdi bu tatilde senle ben ikimiz baş başa, yapayalnız, koskoca teknede.
Saçmalama İhsan, teknede bir sürü insan olacak.
Ama hepsi yabancı olacak. Yani dilini bile bilmediğimiz, merhaba bile diyemeyeceğimiz bir sürü insan. Diyorum ki, tanıdık birilerini mi çağırsak?
Neden?
Yani belki sürekli dip dibe olmaktan sıkılırsın da iki çift laf edecek birilerini istersin.
Ben senden hiç sıkılır mıyım İhsan? Oyalanacak bir şeyler buluruz. Hatırlıyor musun hani Gültepe'de otururken hiçbir şey yapacak paramız yoktu da eksik iskambil destesiyle sabahlara kadar papaz kaçta oynardık.
Hı, o kadar oynadık, kaçıramadığımız gibi bir de tepemize çıktı papaz.
İhsan.
Ya sen şimdi yatarsın güverteye bronzlaşmak için. Saatlerce kalkmazsın oradan. Ben patlarım sıkıntıdan.
Ah zavallım benim. Madem öyle istersen çağıralım, annen de gelsin.
Yahu ne iyi akıl ettin. Hadi çağıralım.
Bir dakika İhsan Efendi.
Efendim Sultan.
Demin içeride annenle ne konuştunuz bakayım? Hı?
Annem de bizimle tatile geleceğini sanıyor.
Ne?
Evet, yanlış anladığını anlatmaya çalıştım ama ağlamaya başladı ve annem ağlayınca ben yelkenleri suya indiriyorum biliyorsun.
O zaman sadece senin değil koskoca teknenin de yelkenleri suya indi demektir. Çünkü ben...
Lütfen sultanım, bir dakika lütfen. Bir dakika dinle.
İhsan bana doğruyu söyle. Sen annenin bizimle gelmesini istiyor musun, istemiyor musun?
Tabii ki istemiyorum sultanım. Benim istediğim seninle baş başa olmak.
Sana inanıyorum İhsan. Ama bunu annen de öğrenmeli. Mümkün olduğu kadar çabuk.
Çok haklısın sultanım. Ama Sevinç, lütfen kırmadan söyle.
Ne? Ben mi söyleyeceğim? O senin annen İhsan. Ben niye kötü adam oluyorum?
Senin kaybedecek bir şeyin yok ki. Seni zaten sevmiyor.
Peki İhsan, söyleyeceğim. Ama nasıl biliyorsam öyle söyleyeceğim. Lafımı da esirgemeyeceğim. Haberin olsun ona göre.
Anne.
Sevinç. Kızım. Aa.
Anneciğim bir dakika.
Anneciğim diyen dillerine kurban olayım senin.
Efendim?
Senin gibi gelin dostlar başına. Oh, kızım benim, kızım.
Bir dakika İhsan, geliyorum.
Bir kulağıma baktırsam iyi olacak galiba.
Yapamadım İhsan, söyleyemedim. Ne olacak şimdi?
Ay bilmiyorum.
Bir yolunu bulsak da kendisi vazgeçse gelmekten. Alo? Ha, Yorgo sen misin? Bir dakika bakayım.
Bizim papaz efendi mi o?
Evet.
Ha, sırt pırt geldiği yetmiyor, bir de telefon etmeye başladı.
Şşt. Ha, evet burada. Sehpanın üstünde duruyor fotoğraf makinesi.
Ya adamı kapıdan kovuyorsun, bacadan giriyor. Zamanlaması da harika. Aa, bir dakika, bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Versene telefonu bana.
Olmaz İhsan, gene saçma sapan sözler.
Söylemeyeceğim, bir dakika Sultan. Yorgocuğum, sevgili komşum, nasılsın? İhsan. İhsan Yıldırım. Sevinç'in kocası. Rumuz işkolog. <laughs> Evet benim. Bak ne diyeceğim. Şimdi fotoğraf makinesini almaya geldiğinde anneme tatile sizin de bizimle geleceğinizi söyler misin? Yok efendim, davet etmiyorum, o kadar delirmedim daha. Ya bu bir oyun, ikili bir tatbikat. Evet. Ya yapacak mısın, yapmayacak mısın onu söyle. Yapacak. Çok teşekkür ederim Yorgocuğum. Benim sevgili komşum, müttefiğim benim. Seviyorum seni. Hoşça. Ben ne dedim ya?
İhsan, ne yapmaya çalıştığını açıklar mısın lütfen?
Bu annemi tatile gelmekten caydırmak için yaptığım kusursuz bir plan.
Yorgo ile Feraye'nin gelmesi mi anneni caydıracak?
Herhalde sen annemi tanımıyorsun daha. Gittiği her yerde ilgi odağı olmak ister.
Yani?
Yanisi onunla değil de Yorgo ve Feraye ile ilgileneceğimizi düşününce kesinlikle tatile gelmekten vazgeçecek. Nasıl ama? Süper plan değil mi?
İhsan, sen benim hayatta tanıdığım en akıllı insanlardan birisin.
Sağ ol sultanım, biliyorum.
İşte bu yüzden şaşıyorum böyle saçma sapan fikirler senden nasıl çıkabiliyor diye.
He?
Annenin halini görmedin mi? O tekneye binebilmek için buradan Mısır'a yüzmeye razı.
Yok ya. Var mısın iddiaya?
Varım.
Al bakalım. Darphaneden yeni çıkmış gıcır gıcır 20'lik. Hadi rastgele.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Anne, sana çok kötü bir haberim var.
Aa, öyleyse ne diye sırıtıyorsun?
Anne, sana çok kötü bir haberim var.
Ay ne oldu?
Ya sorma. Az önce telefon ettiler, tatile Yorgo ile Feraye de geliyormuş.
Ay olamaz.
Oldu bile, geliyorlar.
Ay, bu çok kötü oldu.
Böyle diyeceğini biliyordum.
Ay tatili mahvedecekler.
Kesinlikle.
Ay yazık sana oğlum.
Bana mı yazık?
Onlardan hiç hoşlanmadığını bilmiyor muyum sanki?
Aa, nereden çıktı? Yanlışın var. Ben onları çok seviyorum. Hatta o kadar çok seviyorum ki bütün tatilimi sevgili Feraye ve onun cici ecnebi kocası Yorgo ile geçirmeyi düşünüyorum. Buna ne diyeceksin?
Harika derim. <laughs> Desenize hep birlikte çok iyi vakit geçireceğiz. <laughs> Bu tatil heyecanı beni çok yordu. En iyisi gidip biraz dinleneyim. Biz Nil nehrinde her gece mehtaba çıkardık.
Özür dilerim hayatım, denedim.
Sorun değil İhsan.
Sağ ol canım.
Ne yapalım? Korkuyorsun söylemeye.
E sen de söyleyemedin ama.
Haklısın. Kabul et. Bu evin patronu annen.
Ya hiç de değil.
Tekneye vardığımızda söyleyecek cesareti toplarsın belki.
Annem o teknede olmayacak.
İhsan, yoksa anneni denize mi atacaksın?
Sultanım sana bir şey soracağım. Ben iyi bir evlat olmadım mı hep?
Oldun tabii.
Anneme istediği her şeyi vermedim mi?
Fazlasıyla.
Verdim tabii. O zaman baş başa kalmak istediğimizi ve gelmemesi gerektiğini söylemenin neresi yanlış?
Hiçbir yere.
O zaman o da bunu anlamazsa annem değildir benim. Şimdi gidip söylüyorum.
Ay, ay çok mu uyudum ben?
Çok mu? Ben daha yatağa varmamıştır diye düşünüyordum.
Olur mu canım? Hatta korkunç bir kabus gördüm. Bizim teknemiz batıyordu ve timsahlara yem oluyorduk. Hala tüylerim diken diken. Evladım sakın ısrar etme. Ben o tekneye dünyada binmem.
Ciddi misin?
Gayet ciddiyim. Senin rüyanda hiç timsah yemedi galiba. Bu kesin bir işaret. Ben gitmiyorum. Sevinç, hadi ben sana yardım edeyim de dolmaları saralım.
<laughs> Nasıl istersen anneciğim. Anneciğim siz zahmet etmeyin, ben yaparım.
Sen bilirsin Sevinç. Otur Sevinç.
Rüyalara inandığınızı bilmiyordum.
İnanmam zaten. Sakın İhsan'a söyleme. İhsan şimdiye kadar bana hep iyi bir evlat olmadı mı?
Oldu ama...
İstediğim her şeyi vermedi mi bana?
Fazlasıyla.
O zaman seninle baş başa tatile çıkmasının neresi yanlış?
Hiçbir yere.
Bunu da anlamayacaksam annesi değilim ben onun.
Anneciğim. Çok tatlısın. Biliyorum. Harika değil mi?
Hem de nasıl?
Aa.
Sultanım sen birkaç kelime Arapça öğrenmeye başla. Şunu getir bunu götür falan filan. Vay komşu gel gel.
Bastığın yere dikkat et Yorgo. Mayın olabilir.
<laughs> Alemsin Feraye. Fotoğraf makinesi koyduğunuz yerde duruyor.
Kim geldi Sevinç?
İhsan'ın iki yakın arkadaşı.
Merhaba Cevriye Hanım.
Merhaba.
İhsan size söyledi mi? Tekneye biz de geliyoruz.
Tamam tamam gerek kalmadı.
Neden?
Annem gelmekten vazgeçti.
Öyle mi? Gelmiyor olmanıza çok üzüldüm.
Timsahtan çok korkarım.
Tatil hakkında konuşmana gerek kalmadı dedim.
Aa, dalga mı geçiyorsun? Seni fotoğraf makinesi için aradığından beri tatilden başka laf çıkmıyor ki ağzından.
Evet. İhsan, senin söylediklerin beni çok etkiledi. Yeniden bir işkolik olmaya başladığımı fark ettim ve hemen patronumu evinden arayıp izin istedim.
İyi halt ettin.
Evet, hem de çok iyi halt ettim. Ve bayram iznini kopardım. Tatile biz de geliyoruz sevgili dostum.
He?
Bu harika.
Annemin rüyası çıktı Sevinç. Bizi yiyecek timsahları kendi ellerimizle soktuk tekneye. Ne yapıyorsun Sevinç ya? Tamam tamam.